Kapmaz, kapmaz.
Geldim geldim. O nasıl bağırmak abi, bir şey oldu sandım.
Hadi hadi, laf kalabalığına gerek yok. Konuştuğumuz gibi tabletini getir. Ballı'ya tabletten şehir fotoğraflarını gösterelim. Belki nereden geldiğini hatırlar.
İşe yarar mı dersin?
Bence denemekte fayda var.
Dur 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 dur. Şu fotoğrafı büyütür müsün Kapmaz?
Ah, bir şey mi hatırladın?
Emin değilim.
Hmm.
Ha?
Ha? Ha?
Fotoğraflar yanıltıcı olabilir. Mesela ben bu kulenin maketini başka şehirlerde de görmüştüm. Boşuna kafasını karıştırmayın derim.
Aa, belki de laf atan haklıdır.
Tabii ki haklıyım. Hem niye acele ediyorsun ki? Vakti geldiğinde nasıl olsa hafızan yerine gelecektir.
Sen onu dinleme Ballı. Başka planlarım da var. Hiç merak etme. Beni takip et.
Aa! Ah, ne yapıyorsun Turta? Ödümü kopardın.
Kapar korkunca hafızanın yerine geleceğini söyledi.
İyi de bu hıçkırığa iyi gelir diye hatırlıyorum.
<laughs> Bak işte hafızan yerine geldi. <laughs>
Ballı...
Şimdi bunu al ve ağaca çık. O gelince üzerine bırak. Tut şunu. Ballı, Ballı. Sesime gel Ballı.
Ha, ha, ha. Geliyorum, geliyorum. Kaşla göz arasında nereye kayboldun yine?
Buradayım. Dur, daha fazla ilerleme. Ağacın altında dur Ballı.
Durdum Kapar da niye ilerlemiyorum anlamadım.
Çünkü bu ağacın altına çok yakıştın. Ballı, ağacın altında ne kadar da güzel duruyorsun. Ağacın altında. Altında diyorum.
Az kalsın Ballı'ya zarar verecektiniz. Hiç yakışıyor mu sizin gibi arkadaşlara?
İşimize karışmasaydınız şu an belki de Ballı'nın hafızası yerine gelmişti.
Hmm. Çok tehlikeli şeyler bunlar. Ya Ballı'ya bir şey olsaydı? Ballı, sen de artık hafızanın gelmesini zamana bıraksan iyi olur. Yoksa arkadaşların sana her şeyi unutturacaklar.
Açıkçası bu yöntem bana da biraz tehlikeli geldi. Oh! Ha? Eh, dikkat etsene ufaklık.
Ha?
Şey, şey, elim sarmaşık elimden kaydı Ballı.
Eli kaymışmış. O zaman sarmaşığı sıkı tutacaksın. Sana bunu öğretmediler mi?
Ballı, iyi misin?
O, hı, iyiyim, iyiyim. Ne olduğunu ben de anlamadım. Bu hatırlama olayı beni zorladı arkadaşlar. En iyisi zamana bırakalım.
Bunları yolda konuşuruz. Gidelim Ballı. Hı.
Pek düşüncelisiniz Nazik Hanım.
Hmm.
Nedir öyle derin derin düşündüğünüz?
Bu Ballı'da bir işler var ama anlayamadım Lemur. Boşuna dememişler. Karaman'ın köpeği sonra çıkar dediği.
Şey, sanırım o Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu olacaktı.
Ha, neyse ne. Gözünüz Ballı'nın üzerinde olsun.
Peki Nazik Hanım.
Hı?
Bugün olanlar için kusura bakma Cesur. Seni kırmak istememiştim.
Önemli değil Ballı. Çok üstüne geldik. Hem sana bir şey diyeyim mi? Geçmişte kim olduğunu bilemem ama benim tanıdığım Ballı çok iyi biri.
Teşekkürler Cesur. Sizin gibi arkadaşlarım olduğu için çok mutluyum.
İki saattir arıyorum, buradaymış. Neredesin Ballı? Sahildesin arayıp durdum. Tabanlarım su topladı. Ama olmaz ki canım.
<laughs> Söylenmeyi bırak da gel otur yanımıza.
Nasıl unuttum, nasıl unuttum? Tuğçe'ye sörf tahtası yapması için yardım edecektim. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Ha? <laughs>
Kapardan Ballı'ya, kapardan Ballı'ya.
Buradayım Kapar, buradayım.
Ha şöyle, biraz gül. <laughs> Bir keresinde kapması parkta unutmuştum biliyor musun?
Ah, ben de az önce kendimi sörf yaparken hatırladım.
Ne? Yaşasın! <laughs> İşe yarayacağını biliyordum. İşe yarayacağını biliyordum. <laughs>